Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kırk bin aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi istiyoruz arkadaşlar. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaşlardan. kırk bin abone bizi yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Bugün iki maçı birden izleyeceğiz arkadaşlar. Fenerbahçe maçını Fenerbahçeli olduğum için Sungur bugün yok aramızda. Biraz forsumu kullanıp tabii ki onun spiker sesini vereceğiz. E, tabii ki maçın akışına göre bu değişebilir. Ee, öncelikle Burak, iki maç hakkında ne düşünüyorsun? Senin yorumlarını alayım. Sen tabii biraz kızgınsın, sinirlisin. Sıcağı sıcağına Fener Beşiktaş maçına geçtik. Ne düşünüyorsun?
Ya şöyle öncelikle e, bugün ülke puanını alt üst eden, mahveden Galatasaray'dan sonra inşallah diğer iki takımımız Fenerbahçe ve Beşiktaş ülke puanını tekrardan çıkartacaktır, katkı sağlayacaktır.
İnşallah.
Başarılar diliyorum canı gönülden hem Fenerbahçe'mize hem Beşiktaş'ımıza. Çok sinirliyim, gerginim. Biraz hala kendime gelemedim. Ee, pek yorum yapmak istemiyorum. Tek dileğim bugün Fenerbahçe bu Twente deplasmanından üç dört farkla çıksın.
İnşallah.
Güzelce bir şovunuzu yapın. Hakkınızla kazanın. Hollanda'da Türk takımlarının, Türk tam Galatasaray kötü gidiyor tamam da Fenerbahçe'nin en azından ne kadar güçlü bir takım olduğunu Hollandalılara gösterelim. İnşallah Beşiktaş'ımız da kazanır diyorum. Canı gönülden başarılar diliyorum. Sana da aynı şekilde izleyip göreceğiz. Tüm kalbimle sizlerleyim bugün.
Evet arkadaşlar, e, Twente geçen hafta maalesef e, bir bir, maalesef demeyeyim, onlar ilgilendirir de bir bir Manchester United deplasmanından puan çıkardı. Tehlikeli bir takım olduğu herkes e, bence ortak fikirde buluşuyoruz o konuda. Ama biz de Fenerbahçe'yiz. Toparlamamız lazım. Mourinho niçin geldi? Bunun için geldi. İnşallah puan alacağız. Puan alacağız derken puanlar alacağız. Özür diliyorum. Bugün Fenerbahçe'nin galibiyetini, aynı şekilde Beşiktaş'ın da galibiyetini kendi evinde Ajax maçını unutturduğu bir maç diliyorum. Fenerbahçe maçı. Ya şimdi arkadaşlar Fenerbahçe olarak bir bir biteceğini düşünüyorum ben bu maçın. Diğer Beşiktaş Frankfurt maçının da iki iki biteceğini düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi olmaz. Fenerbahçe de kazanır, Beşiktaş da kazanır da haftayı en azından galibiyetle kapatırız. Çünkü Galatasaray çok talihsiz puan kaybetti. Ee, video içinde devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi lan Beşiktaş. Ah be!
Vuruş!
Olsun oğlum olsun.
Bravo, bravo, bravo. Ya iki maç takip etmek çok zor. Ama arkadaşlar üstesinden çıkacağız, geleceğiz inşallah. Beşiktaş güzel bir pozisyon, evet.
Korner oldu. Bakalım belki gol de gelebilir. Kırmızı, doğru, kırmızı kart kontrolü yapıyor. Kırmızı kart olabilir. Kaleciyle baş başa kalıyordu.
Aa tamam. Tamam, dur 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 dur. Şimdi olay karıştı. Potansiyel kart pozisyonu çok mantıklı. Penaltı yoksa zaten. Faul varsa kırmızı. Birebir çünkü. Aferin. Ah be oğlum.
Kırmızı kart Onur bu ya.
Kırmızı ayakta bir müdahale var zaten.
Ayağı kesinlikle var. Immobile takıyordu Immobile ceza sahasına girerken.
Bakıyorum bir daha.
Abi arka ayağı vallahi müdahale var.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Buradan göstermiyor bu açıdan var. Hocam ver şu kırmızıyı ya. Bak buradan net görürsün.
Bir kavalına vurur gibi.
Vuruyor vuruyor abi. Bacağı vuruyor bence.
Ayağa basma yok da kavalı şu dizinin altına vuruyor gibi.
Offside'e hakem bakmaz kardeşim, siz çizeceksiniz. Biz mi bakacağız ya? Manyak mısınız?
Abi bunlar ne yapıyor ben anlamıyorum ki. Ya şunu hakem bakmaz ki, bunu var da ya otomatik offside sistemi yok mu ya? Çizer.
Ben de bunu anlamıyorum abi. Kafayı yediler iyice ya. Offside.
Offside veriyor abi, gerçekten anlamıyorum, aklım almıyor ya.
Hakem, maçın hakemi offside'a karar vermez abi. Sizin sisteminiz var. Offside var ya da yok. Ondan sonra çağır adamı penaltı şey mi diye, kırmızı kart mı diye.
Ben de ona itiraz ediyorum zaten, böyle bir rezillik olamaz ya. Ne yapıyorsun UEFA, ne yapıyor bak, Türk takımı diye mi yapıyorsun anlamıyorum.
Kötü geliyorlar ha. Penaltı çıkmasın.
Çıkmaz ya bundan, korner çıkar.
Penaltıyı gösteriyor.
Penaltı ve abi penaltı verdi. Penaltı verdi, gidin de bir bakalım ya.
Biz de gole gidiyorlar. Maalesef penaltı.
Aa penaltı doğru.
Net penaltı abi.
Ben topa dokundu sandım da.
Tartışmaya bile gerek yok. Maalesef Frankfurt öne geçti arkadaşlar. Evimizdeyiz. Dönmeyecek maç değil inşallah. Beşiktaş birazcık ama madde atılıyor. Gereksiz. Abi bak Fenerbahçe'de maçında da oluyor bu. Galatasaray maçında da Beşiktaş. Abi artık akıllanalım ne olur ya.
Ya ben hala şunu anlamıyorum. Offside olup olmadığına nasıl orta hakem karar verebiliyor? Yani var bunu neden çizmiyor? Onu çizse belki penaltı, orada kırmızı kart yese Frankfurt tam tersi olacaktı. Aklım almıyor bazı şeyleri ya. Ben penaltıya da itiraz edemiyoruz. Güzel de bir gol atmış. Pozisyonda penaltı. Ama maç daha doksan dakika.
Tabii daha belli olmaz. Oho, Beşiktaş iki yedi arkadaşlar. Maalesef büyük bir şok Beşiktaş'ta.
Offside offside yok mu ya?
Szymański. Oğlum mal mısın, ayaksız mısın? Abi üzüleyim mi, heyecanlanayım mı, ne bakayım ben ya. İki maç aynı saate koymuşlar.
Maç bir anda bitti ya. yirmi dakikada bitti Beşiktaş'ın maçı.
O maç bitti abi artık.
İnşallah geri döner de artık çok zorlaştı. Burada offside yok. Tertemiz gol.
Burada da yok gol.
Maalesef ki tertemiz gol.
Bu saatten sonra. Aferin bir daha En-Nesyri. Hadi En-Nesyri lan, attım buralardan. Allah'ım be.
Kötü vurdu biliyor musun?
Buradan Sevilla'da bir golü var, tavan asıyor biliyor musun? O aklıma geldi. Kes, devam et hücuma, devam et. Aferin oğlum, hadi çocuklar.
Fred, Tadic'le. Aferin, aferin.
Çok güzel tek toplar.
Kanatta. Haydi Oosterwolde. Haydi Oosterwolde. Allah'ım direkten döndü.
Neler oluyor ya hemen destem Oosterwolde.
Nasıl kaçar ya?
Ama olsun olur gerçekten bak. Twente ilk başta bir etkili başladı ama Fenerbahçe'de ben buradayım diyor. Kendi gücünü gösterdi.
Ya hızlı oynuyorlar. Tiki taka oynuyorlar, hızlı oynuyorlar. O da sıkıntı yaratıyor illa. Abi ikisi de gol be normalde.
Güzel futbol olsun olsun gol gelecek.
Aferin çocuklar. Hadi bomboş.
Aa el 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 var el var.
El var. El penaltı, penaltı, penaltı.
El var penaltı işte bu. İşte bu vallahi net penaltıydı. Haydi be takım haydi Beşiktaş ya.
El var. Hadi Beşiktaş.
Kara Kartal'ın gücünü göster ya.
Yapamayacağım bir şey değil. Yapamayacağım bir şey değil.
Aa Galatasaray maçından sonra vallahi bir kendime geldim şöyle maçlar falan Beşiktaş'ta saldır. Saldırın oğlum. Immobile Sungur'un deyimiyle.
Hadi Beşiktaş, hadi Beşiktaş. Çevirirsin. iki iki dedik. En azından iki iki. Sen şakasın ya. Adamlara hayat öpücüğü verip duruyoruz. Hayat öpücüğü verip duruyorlar şaka gibi. Bari kaleci önde önde çıksın ya. Yok o da yok çıkmıyor.
E Kayseri'ye atıyordum. Bunu da atacaktım işte. Asıl bunu atacaktım. Kralla yapacak bir şey yok.
Dikkat dikkat dikkat. Yapma yapma. Ya abi ne yapıyoruz? Avrupa'da dökülüyoruz ya. Şaka gibi ha.
Kabus gibi bir gece oluyor bugün gerçekten.
Aferin hadi. Hadi Szymański üçe üç.
Szymański ne yapıyor ki?
Kanka ben üstüm başımı yırtacağım bu çocuktan. Artık ben üstüm başımı yırtacağım. Top tutamayan bir on numaramız var. Pas yapamayan bir on numaramız var. Gol yapamayan bir on numaramız var. Asist yapamayan bir on numaramız var. Boş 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 gezenin boş kalfası. Neydi onun adı? Onu da unuttum. Allah belasını. Ya abi beni sınama artık. Szymański'yi artık oynatmaya kes ya. Bir iki hafta dinlensin. Allah belasını vermesin ya.
Ya orada kontrol yapabilse gol atacaktınız büyük ihtimalle.
üçe üç la.
Kontrol yapamayınca adamlar bir anda geldi Fred sarı yedi.
Kontrol değil. Topu tuttu. Süremedi.
Öyle olunca da işte Fred sarı yedi. Tam ters tepki oldu bakalım.
Ya bir siktirin gidin Twente, sen nereden öğrendin böyle oynamayı ya?
Ananı avradını.
Adamlara bak ya. Değer yok, bir şey yok. Genç oyuncular çatır çutur oynuyorlar abi. Vallahi billahi Fener şöyle bir rotasyon yap, şöyle bir sisteme dön. Arkanda durmazsam, yenilsem de beşinci de olsan, onuncu da olsan yemin ediyorum şöyle takım kur. Oynasın çatır çutur en azından. Yenilirsen yenil lan. Şerefinle şeyinle ya. En azından der, derim ki abi zaten takımın kadrosu ne ki? Bir şeyler yapıyoruz. Oyuncu çıkartıyoruz. Oyuncu parlatıyoruz. Sistemimiz var diyeyim ya.
Çok iyi pas Tadic ve gol be! Aferin oğlum. Amrabat Allah'ına kurban, o nasıl pas? Aferin ya.
Her şey o kadar kötü giderken bu gol müthiş oldu. Dönüşün kıvılcım olsun ya. Maksimine falan haydi Fener ikiyi de atarsın.
Abi mükemmel pas, ayağına kurban Amrabat. Ayağına kurban. Tadic çok güzel bitirdin. Aferin oğlum. Ama baba hadi oynayın ya. Abi Allah rızası için şu Szymański'yi çıkar ne olur bak. Eksik oynuyoruz. Vallahi eksik oynuyoruz. Sen ne görüyorsun bilmiyorum ama biz hiçbir şey görmüyoruz hocam. Offside falan yok.
Pasa bak, pasa bak. Ben şu an fark ediyorum.
İnanılmaz pas.
Bir yandan Beşiktaş maçı da açık, ona bakıyordum.
Orada gol oldu, offside'dan döndü herhalde.
Evet, müthiş pas.
Amrabat aferin oğlum. Senden görmek istediğimiz hareketler.
Artık bak bir gol attın bir kendine geldin. Şimdi hemen ikinci gol.
Maxi'nin önü açılsa. Bak. Yok yok ondan vallahi. Lan kafayı yiyeceğim.
Eksik oynuyorsunuz oğlum.
Vallahi eksik oyunu. Hadi oğlum.
Of çok güzel.
Lan Szymański sıçma la. Bak.
Kötü pas attı harbiden.
Vallahi billahi ya. Kafayı yiyeceğim.
Harbi eksik oynuyorsunuz var ya.
Ya bu kadar rezalet bir oyuncu olamaz ya. Aferin Livakovic. Yemin ediyorum alırsak senin sayende şuradan bir puan ya.
Yorumlarda Mert'e küfür, Livakovic'e de övgü bekliyorum. Bugün gerçekten Livakovic on numara oynadı.
Szymański'yi de unutma. Szymański'nin küfrünü de unutma.
Doğru, şu maske de var.
Al bak yine küfür edeceğiz bak, iyi izle. Ne olur bir tane verimli hareket yap. Allah'ım yok ya yok. Gol.
Frankfurt geliyor derken gol oldu.
üç sıfır. Sen dört sıfır diyordun herhalde, dört sıfırda olur.
Ya ben dört sıfır Frankfurt yener diye tahmin ediyordum evet ama şey de oldu, adamların iki tane Sayman golü var.
Evet.
Yani beş de olabilirdi. Artık Beşiktaş için geçmiş olsun, önümüzdeki maçlara bakacağız.
Eksi yedi avaraj. dört sıfır üç sıfır. Beşiktaş hiç yakışmadı. Gerçekten yakışmadı. Arkadaşlar Beşiktaş üç sıfır yeniliyor. Henüz daha artı dördü var zaten de. Ee, orada çok ciddi bir şey olmayacağı için Fenerbahçe'yi yorumlamak istedim. Yani arkadaşlar eksik oynuyoruz. Szymański bizi gerçekten inanılmaz bir şekilde eksik ya oynatıyor. Mourinho ne buluyor bilmiyorum. Pres yapıyorsa bana göre yapmıyor abi. Yapıyorsa da yanlış yapıyor. Verimli bir şekilde bir şey göremiyorum. Top çalması yok. Pas atar mı? Atamaz. Ne bileyim dribling yapar mı? Yapamaz. Maçın içinde analizcileri çağırın abi. Gözlemcileri çağırın. Bana bir tane olumlu, bir tane yararına bir hareket göstersin, ağzımı açmayacağım ya.
Ya abi bu adam niye her maç doksan dakika oynuyor? Niye bizi... Ya ben anlamıyorum, kafayı yiyeceğim abi. Osayi Samuel'in acilen dönmesi lazım. Mert Müldür eyvallah mücadelesini veriyor. Ayağına sağlık, emeğine sağlık ama olmuyor abi. Oraya Osayi bindir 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 bitti bu iş yani. Osayi gibi olmuyor hiçbir şey. Onun haricinde yavaş oynuyoruz. Sıkıntılı oynuyoruz. Oyun anlamında çok beğenmedim. Yani Twente maçında abi ben beraberliğe razı olmak istemiyorum. Ben Fenerbahçe'yim. Twente maçında bir puan neyse olur demek istemiyorum abi. Beni buraya getiriyorlar. Yani maçı kaybetmiştik. Bir, bir puan Amrabat'ın şapkadan tavşan çıkardı. Ama ben buralardan falan bir puan alayım razıyım demek istemiyorum ya. Bana bunu izletmeyin abi. iki yüz altmış milyon değerim var. Adamların altmış sekiz milyon değeri var. Galatasaray. Bugün aynı şekilde biz Türk takımlar ne haldeyiz abi? Sidik yarıştırmaktan hiçbir bok yemiyoruz. Galatasaray'dan ben daha iyiyim. Galatasaray benden daha iyi. Şu böyle bu böyle. Ya sıçarım senin böyle Avrupa'da oynuyorsan oynama kardeşim. Senin şerefin namusun yok mu amına koyayım? Yani artık ağır konuşacağım abi. Avrupa'da hiçbir bok yapmayan Türk takımından ben ne bok yiyeyim? Kendi kendimize oynuyoruz. Kendi kendimize çalıyoruz. Neyse Burak konuşuyor.
Evet, e, Amrabat'ı tebrik ediyorum. Müthiş bir pas. Twente maça baktığım zaman hak etti. Bence oyun olarak çok üstündü. Bugün özellikle Livakovic ve Amrabat tebrik edilmeli. Bence Livakovic ki bu sene Lille maçlarında da aynı şekilde birkaç maçta illaki vardır benim aklıma gelmeyen. Müthiş maçlar çıkardı, müthiş mücadele etti derken Beşiktaş gol attı Onur. Bu arada onu da söyleyelim. Kim attı görmedim. Ee, Masuaku sanırım.
Onana. Masuaku.
Masuaku atmış. Onu da tebrik ediyoruz. Hemen Beşiktaş'ta kısa onu sonra değerlendirelim. Szymański, Onur'un dediği gibi hiçbir artısı olmayan bir oyuncuydu bugün özelinde. Yani bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösteriyor. Bugün gördük Szymański kardeşim bir tane doğru hareketin olsun. Yani
Her maç öyle abi. Bugün görmemize gerek yok ki. Mourinho ne görüyor, ne anlıyor ben anlamadım ya.
ya Fenerbahçe bugün on kişi oynadı Szymański'den dolayı. Onu söyleyelim. Gerçekten eksik oynattı. Belki onun yerine daha böyle dribling yapan, top çalabilen, topu doğru kullanabilen bir oyuncu olsaydı bugün bambaşka bir maç da izleyebilirdik. Gene de tebrik ediyorum. Hollanda deplasmanı abi. Kim ne derse desin Türk futbolunun geldiği nokta ortada. Avrupa'nın çok çok gerisindeyiz. Beşiktaş da gitti. Hollanda takımdan dört yedi. Bugün de üç yedi Frankfurt'tan. Avaraj takım oldu yani baktığın zaman. Şu an Avrupa Ligi'nin otuz altıncısı büyük ihtimalle.
Eksi altı da.
Eksi altı puanda Rigas bile bir şekilde bir puan aldı bizden. İyi oynasa da oynamasa da.
O da, o da fiyasko. O da hepsi al birini vur ötekini abi.
O da ayrı fiyasko ama kabus gibi bir gündü. İnşallah bugün unutulur. Herkes daha iyi gider. Hem Beşiktaş hem Galatasaray hem Fenerbahçe diyelim. Ya sağlık olsun, ne diyeyim ki, bizi üzmeye de değmez. Sizi üzmeye de değmez. Çok da takmayın bence. Hayat devam ediyor. Hayat sadece futboldan ibaret değil.
Sen de Beşiktaş maçıyla ilgili istersen bir şeyler ekle, kapatalım.
Ya arkadaşlar Beşiktaş kaybetti. Gücü yetmedi demek ki. Çok fazla izleyemedim bir Fenerbahçe olarak. Burak izlediyse yorumunu yapsın Beşiktaş hakkında. Geçmiş olsun diyorum Beşiktaş taraftarlara. Sadece diyeceğim bu.
Evet, kırk bin abone de çok az kalmıştı. Videoya abone olur, beğeni atar ve yorumlarınızı bizimle beraber yorumlarda paylaşırsanız biz de onların hepsini okuyoruz. Çoğunlukla da cevap veriyoruz. Çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.